Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ne diyorum ben ya? Bandicamde nasıl sesli kayıt ve istediğin kadar süre yapabileceğinizi göstereceğim. İlk önce açıyoruz şu yeri. Ben 2015 şeyini yapıyorum. O yüzden zaten bu 2015 izlenen bir şeyler olacak. Video diyoruz ve ayarlar diyoruz. Bunda sese ilk önce ses yapacağız. Bunda mikrofon diyoruz. Sonra bunu ise devre dışı diyoruz. Çünkü bu önemli değil. Sonra dur, neydi? Evet. Çıkıyoruz bundan. Genele diyoruz. Ayarlar diyoruz. Ve kayıt süresi. Oto kayıtlı olması gerek. Ama sonra sen kayıt süresi yapıp buradan istediğiniz kadar dakika, saat yapabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra da tamam diyorsunuz, tamam diyorsunuz tekrar. Ve oldu. Bu kadardı göstereceğim şeyler. Bu arada abone olmayı unutmayınız. İyi. Boş verin.